Eğer telefonunuza acil hatırlatma yerel teslim noktanızda sizin için ödenmemiş bir paket var, nakliye masrafları henüz ödenmedi şeklinde bir mesaj geldiyse ve burada bir link varsa arkadaşlar videonun başında hemen söyleyeyim, bu bir dolandırıcılık girişimidir. Lütfen bu mesajı dikkate almayın. Verilen linke tıklayıp bilgilerinizi girmeyin. Şu anda pek çok kullanıcıya işte bu ekranda gördüğünüz mesaj S M S yoluyla iletilmekte arkadaşlar. Ve siz linke tıkladığınızda bir kredi kartıyla ödeme sayfasına yönlendiriliyorsunuz ve buradan sizin kredi kartı bilgileriniz ele geçirilmeye çalışıyor. Şimdi hemen bakalım bir bu linke tıkladığınızda karşınıza ne geliyor? Bu link nedir? Beraber inceleyelim. Linke girdiğinizde arkadaşlar ilk olarak sizin numaranız ekranda görüntüleniyor ve burada bazı sizi aldatmaya yönelik mesajlar var. İşte ne yazıyor? Örneğin kargonuzu almadığınız her gün için beş T L ekstra para ödeyeceğiniz vesaire gibi aslında gerçek olmayan bilgiler var. Numaranızı onaylamanız isteniyor ve bir sonraki aşamada uyduruktan bir paket analizi, paketinizin nerede olduğuna dair bir ekran geliyor. Bu sayfada ilginç olan bir şey var. Bir sonraki sayfada isimler, telefon numaraları ve e-mail adresleri gösteriyor. Bu da şu anlama geliyor. Muhtemelen birilerinin eline sizin de bilgilerinizin olduğu bir veri tabanı geçmiş ve bu veri tabanı üzerinden Türkiye'deki kullanıcılar hedef alınıyor ve onların kredi kartı gibi kritik bilgilerini ele geçirilmeye çalışıyor. Sonraki aşamada teslimatı şimdi planlayın dediğinizde yine bir sahte bir işlem sayfası geliyor ve sizden bazı bilgiler alıyor. Burada alınan bilgilerin gerçeklikle hiç alakası yok arkadaşlar. Sadece güven kazanmak için tasarlanmış bir sayfa. Ben buradaki bilgileri geçiyorum hemen. Güveninizi kazanmak için sizden çeşitli sorularla bilgiler alınıyor. Tabii ki bu bilgilerin hiçbir önemi yok. Size gelen bir paket olmadığı için sadece kurumsal bir siteymiş havası uyandırmak için tasarlanmış bir sayfa. Gönderin bilgilerini girin diyorsunuz. İşte burada sizden ekstra bilgiler alınacak. Ben burayı uyduruk bilgilerle yine dolduracağım. Elbette sayfada otuz beş T L'lik bir ödeme gösteriyor ama buraya bilgilerinizi eğer girerseniz arkadaşlar ve öde derseniz kredi kartınız başkalarının eline geçmiş olacak ve kredi kartınızdan belki burada gösterilen otuz beş T L değil çok daha yüksek bir meblağ çekilmiş olacak. Eğer siz bu son aşamaya geldiyseniz ve buraya bilgilerinizi girdiyseniz mutlaka bankanıza telefon açın ve bu yapılan işlemle ilgili bankanızı bilgilendirin. Hatta kredi kartınızı kapatmalarını isteyin. Çünkü kredi kartı ve işte bu ekranda gördüğünüz kredi kartına ait diğer bilgileriniz saldırganların eline geçmiş olacak. Lütfen siz böyle bir mesaj alırsanız bu mesajı dikkate almayın.
Bu mesajı alan arkadaşlarınız varsa da onları bu konuda bilgilendirin. Bu tür saldırılar özellikle Türkiye'deki kullanıcıları son dönemde fazlaca hedef almaya başladı. Daha önce WhatsApp üzerinden bu tür mesajlar yayılırken açıkçası uzun süredir ilk kez S M S ile bu şekilde bir mesajın yayıldığını görüyorum. Dikkatli olmanızda fayda var. Bilgileriniz bir şekilde işte buradaki formu doldurduktan sonra saldırganların eline geçtiyse mutlaka bankanıza telefon açıyorsunuz ve kredi kartınızı kapattırıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu bir dolandırıcılık bilgilendirme videosuydu. Kafanıza takılanlar olursa videoyu yorum olarak yazabilirsiniz. Bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.